Ben şu gördüğüm gençlerden birisine benzeyen bir gençle bir maceramı anlatacağım. Sydney'deyiz. Böyle bir genç geldi. Abi dedi, bir soru soracağım. Sor. Ben devlete böyle insanın göremeyeceği kadar küçücük bir yalan söylesem dört sene benim üniversitede bursumu verecekler. Söyleyeyim mi dedi. Dedim Bediüzzaman Hazretleri diyor. Ya sükût ya doğru. Ve illa yalana cevaz yok. Biraz önce naklettim. İnnemel hiletu terkil hiyel. Üstelik bir yalan için dünya tenezzül etmeyiz. Şimdi Alman'a Zeitweilig mi diyor? Part time'ın karşılığı nedir? Bir, birkaç saat burada, birkaç saat orada, birkaç saat orada çalışma. Parça parça. Dedim bak bu kardeşimiz part time çalışıyor. Birkaç saat, birkaç saat orada çalışıyor. Sen de bunun gibi çalış. Bu minnacık yalan söyleme ve o bursu da alma. Dedi ben söylemeyeceğim. Söylemedi. Part time çalışıyor ve gayet hürriyet içerisinde nafakasını temin ediyor. Dolayısıyla ruhun bayramıdır. Önemli bir nokta. Nasıl tezahür ederse etsin yalana cevaz yok. Ya doğru ya sükût ve illa yalan yok. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Yani bir mümin ne kadar güzel bir insan. Sözü doğru, özü doğru, işi doğru. Herhangi bir menfaat mukabilinde eğilmiyor. Eğildiği zaman o vasıf İslami değil. Mesela bir mümin yalan söylüyor. O yalan vasıf İslam'dan değildir. Zaruret var. Hayır. Şimdi zaruret yok. Sükût et ve illa yalana izin yok. Enteresan bir tespit. Üstad diyor, sahabeler zerre miktarı yalanı görse red ve tekzip ederler. Halbuki bahsedeceğimiz vakaları çok da rivayet etmiş, ötekileri de sükût ile tasdik etmişler. Demek her bir hadise manen mütevatir gibi kat'idir. Arkadaşlar mütevatir şu. Burada bir dede var. Oğlu var ve torunu var. Şimdi dede yaşında bulunan üç yüz, beş yüz, bin, on bin kişi diyor ki biz Resul-i Ekrem Aleyhisselam aynen böyle gördük ve hep beraber o dedeler oğluna naklediyor. Şimdi dede sahabe, oğul tabi'in. Peygamberimizi görmemişler. Şimdi o dedelerden yani sahabelerden o tabiinler dinliyor. Dedelerin oğlu. Onlar da hep beraber diyorlar ki biz bu sahabeden hep beraber duyduk. Kendi çocuğumuza da hep beraber naklediyoruz. Yani dedeler söylüyor, dedeler söylüyor, aynen oğlu söylüyor, oğlunun söylediğini aynen torunlar söylüyor. Böylece yalan üzerine ne o, ne o, ne o. Yani ne dede, ne baba, ne oğul hiçbirisi yalan söylemiyor. O zaman yalan üzerinde ittifakı muhal olan dededen oğula, oğuldan toruna geçen bir haber mütevatirdir. Hiç yani içinde yalan ihtimali bulunmayan ve yalan söylemeyen ve yalanda ittifak etmeyen üç neslin elden ele verdiği haber mütevatirdir.
Kaç kişi alakalı diyelim ki on bir içinden bir tanesi yalan söylese o haber mütevatir olmaz. Gitti. İlla bütün dedelerin, bütün babaların, bütün torunların yalan söylememesi lazım. As-saadet bu. Şimdi bu sadakati en çok bozan asrımızda siyaset ve politikadır. Menfaat için öyle yalanlar söylüyor ki particiler konuşmalarını dinleyin. Bakın asrı sıdk diyor, doğruluk asrıdır. Dolayısıyla bak diyor ki sahabeler zerre miktarı yalanı görse red ve tekzip ederler. Halbuki bahsedeceğimiz vakalar, biraz sonra okuyacağım bazılarını, çok da rivayet ve ötekileri de sükut ile tasdik etmişler. Demek her bir hadise manen mütevatir bir kat'idir. Hem sahabeler Kur'an'ın ve ayetlerin hıfzından sonra en ziyade Resul-i Ekrem Aleyhisselam efal ve akvalinin muhafazasına, mahsus ahkama ve mucize dair ahvaline bütün kuvvet çalıştıklarını ve sıhhatlere pek çok dikkat ettiklerini tarih şehadet ediyor. Arkadaşlar, şahsi telakkimizden uzaklaşmamız lazım. Ya bir sahabe, Fahri kainat Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a nasıl hürmet ediyor? Nasıl iman ediyor? Nasıl onun emrine itaat ediyor? Onu anlamak lazım. Şimdi mesela buradan güneşe baktık. Top kadardır. Hüseyin, doğru değil mi? Bu, bu cümle doğru. Yani bir top alıp futbol topu değil ki güneş top kadar. Bu söz doğru. Ama git güneşin yanına, arada yüz kırk dokuz milyon kilometre var. Yanına gittin göreceksin ki top kadar dediğim güneş şu dünyamızdan bir milyon dört yüz bin defa daha büyük. Bakınız, güneşe yüz kırk dokuz milyon kilometre uzaktan bakınca diyorsun ki güneş top kadardır. Yanına gidiyorsun, dünyanın büyüklüğünü düşünebiliyorsan getir bir milyon dört yüz bin tane dünyayı yan yana oldu güneş kadar. Onun için buradan asr-ı saadete bakmak, buradan güneşe bakmak gibidir. Yani git asr-ı saadete. O sahabe nasıl peygambere iman ediyor? Nasıl onun adetini muhafaza ediyor? Nasıl onun sözünü muhafaza ediyor? Acayip. Örnek yok ki filan filan gibidir diyesin. Mesela biz şu kitabın müellifine bakıyoruz. Bütün kütüb-ü sitte hafızasında. Buhari burada, Müslim burada, Sünen Ebu Davud burada, İbn-i Mace burada, Taberani burada. Ne kadar hadis ezberlemiş. Şimdi bunu ölçü al ve git asr-ı saadete. Ve orada sahabenin Cenab-ı Peygamber'e olan hürmetini, imanı, itaatini gözüne getir. Sonra ona göre muhakeme. Onun için burada diyor ki her bir hadise mütevatir kat'i. Hem sahabeler bakın Kur'an'ın ve ayetlerin hıfzından sonra Kur'an'ı ayetleri ezberlemiş. Ondan sonra en ziyade Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın efal ve akvalinin muhafazası, fiillerinin, işlerinin, sözleri muhafazası, bahusus ahkamı ve mucize dair ahvaline bütün kuvvete çalıştıklarını ve sıhhatlere pek çok dikkat ettikleri tarihsiye şehadet ediyor.
Resul-i Ekrem Aleyhisselam en küçük bir hareketi, bir sireti, bir hal ihmal etmemişler. İsmini hatırlamaya çalıştım. Maalesef aklıma gelmedi. Keşke gelse iyi olacaktı. Konu şu. Hadis ilmiyle meşgul olan bir kimse muhaddis deniyor. Gitmiş Buhara'ya. Ona demişler ki ezberinizdeki hadislerden bazılarını yazdırabilir misiniz? Yazdırabilirim. Tutmuş ravileriyle beraber yetmiş beş bin hadis yazdırmış. Bir, bin, bir tane bin tane değil, yetmiş beş bin yazdırmış. Ve ayrılıyor. Ayrılınca Buhara'da bu adam hakkında endişeler meydana geldi. Söyledi de söyledi diyor. Asıl esas yok dediler. Bunun üzerine ilme mensup olan bir heyet meydana geldi. Kervan ihdas ettiler. Düştüler o adam peşine ve onu Bağdat'ta yakaladılar. Dediler ki mesele bundan ibaret. Şimdi Buhara'da yazdırdığın hadisleri burada yazdırabilir misin? Yazdırabilirim. Yazın. Çıkardılar kağıdı kalemi yazdırdı. Bir karşılaştırdılar. yetmiş beş bin hadiste bir kelimede yanlış söylüyor. Ya, şey söylemiş. Hata, hatalı. Birisi de demiş, düşündü, öteki de tefekkür etti. Mana doğru. Ha. Ve hadis ilminde bu da yanlış değil. Hadisi bir mana doğrudur. Bak bir kelime, yetmiş beş bin hadisi nakleden ravilere beraber yazıyor bir kelimede. Yani öyle ezberlemişler, öyle muhafaza etmişler. Yani, yani şimdi hadislere, kitaplar, risalelere baktığımız, yani sanki asr-ı saadette yaşamışız gibi iman etmemiz lazım. Yani Fahri Kainat gözümüzle görseydik nasıl iman edecektik? Şu kitabın içi hakikaten o kadar saati öyle iman etmemiz lazım. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a ait ashab-ı kiram, sahabeler en küçük bir hareketi, bir sireti ihmal etmemişler. En küçük bir hali ihmal etmemişler. Ve etmediklerini ve kaydettiklerini kütüb-i hadise şehadet ediyor. Bir vaka İbn Ömer radıyallahu anh'a, Hazreti Ömer'in mahdumu, ona gidiyorlar. Cenab-ı Peygamber burada ne yaptı? Diyor orada böyle çömeldi, böyle böyle misvak açtı. O sabah gidiyor çömeldi, böyle böyle misvak açıyor. Burada ne yaptı? Diyor elleri böyle yaptı. Böyle bir dakika bu dağlara tefekkür etti. Sahabe gidiyor elleri böyle yapıyor, bir dakika daha tefekkür ediyor. Ta Cenab-ı Peygamber'in efaline efali benzesin diye. Yani onu o kadar taklit etmişler ki, şimdi biz Türkiye'de internasyonel diyoruz. Beynelmilel İzmir İnternasyonel Fuarı diyoruz. Alman'da internasyonel, international diyor. Şimdi ben Almanca öğrenirken o, o adamın kulağım o adamın telaffuzunda. Durchfahren diyor. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. İngiltere'de kurstayım.
Şimdi adamın tam fonetini kapmaya çalışıyorum. Birds on the trees. Yani şimdi insan, bak çocuk mesela tam anacığını taklit ediyor. Simav'dayım. Beş yaşındaki kız çocuğuna sordum, dedim baban nerede? Babam, evet. Babam çarşıya gitti. Ekmek alacak gelecek. Aynen annesi gibi konuşuyor. Bak yani Üstad diyor mümkünse fıtraten benzemek istiyor. Yani sahabe öyle iman etmiş. Yani Cenab-ı Peygamber'i sanki hıfzetmiş. Onun gibi oturuyor, onun gibi yemek yiyor, onun gibi konuşuyor, onun gibi şefkat yapmak istiyor. O tamamen örnek. Şimdi buradaki o fevkalade hassasiyeti de gözüne almak. Yani o kadar ona iman etmiş, o kadar biat etmiş, onun emri o kadar yerine getiriyor. Yani vakideki o hürmeti görerek bu meseleleri düşünmek lazım. Buradan bakılırsa zihin karışabilir. Onun için diyor Cenab-ı Peygamber'e ait en küçük bir hareketi, bir sireti, bir hali ihmal etmemiş. Ve etmedikleri ve kaydettiklerini kütüb-i ehadis, yani raflar dolusu hadis kitapları şehadet ediyor. Hem asr-ı saadette mucizatı ve medar ahkam ehadisi, farz diyoruz, vacip diyoruz ya, hükümlere alakalı hadisleri kitabetle yazarak çoklar kaydedip yazdılar. Hususan Abadili Seba, adı Abdullah olan yedi tane meşhur sahabe kitabetle Peygamberimizin ağzından çıkan sözleri yazarak kaydettiler. Hususan tercüme Kur'an'ı Abla İbni Abbas, Abla İbni Öm, Amr İbni As, Bağusuz otuz kırk sene sonra tabiinin, tabiin sahabeleri gören fakat peygamberimizi göremeyen Müslümanlar. Bak Bayram abi görüyoruz. Ama üstadı görmemişiz. Bunun gibi yani. Şimdi sahabeyi görmüş, peygamberi gören o tabiindir. Ve otuz kırk sene sonra tabiinin binler muhakkikleri ehadisi peygamberimizin sözlerini ve mucizatı yazıyla kaydettiler. Yazdılar kaybolmasını. Daha sonra, daha ondan sonra başta dört imam-ı müçtehit, İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik, Ahmed İbni Hanbel ve binler muhakkik muhaddisler. İbn-i Maceler, Tabaraniler, Süne Ebu Davudlar vesaireler vesaireler naklettiler. Yazı ile muhafaza daha hicretin iki yüz sene sonra başta Buhari, Müslim, Kütüb-i Sitte Makbule vazife-i hıfzı omuzlarına aldılar. İbn-i Cevzi gibi şiddetli binler münekkide çıkıp bazı mülhitlerin veya fikirsiz ve hıfızsız ve nadanla karıştırdıkları mevzu ehadisi tefrik ettiler, gösterdiler. Sonra ehli keşfin tasdikiyle yetmiş defa Resul-i Ekrem Aleyhisselam temessül edip yakazı halinde onun sohbeti müşerref olan Celaleddin Suyuti ve allameler ve muhakkikler ahadisanin elmaslarını sayır sözlerden ve mevzuattan tefrik etti. İşte bahsedeceğimiz hadiseler, biraz sonra okuyacağım mucizeler böyle elden ele kuvvetli, emin, müteaddi, çok ve hadsiz ellerden sağlam olarak bize gelmiş. Elhamdülillah Hazreti Fadıl Rabbi. İşte buna binen Bu zamanda, bu zamana kadar uzun mesafeden gelen, şu zamandan ta o zamana kadar bu hadise nasıl bileceğiz ki karışmamış ve safidir? Hatıra gelmemelidir. Yani öyle dikkate tespit etmişler, öyle muhafaza etmişler, öyle nakletmişler, acayip. Şimdi bazı misaller, onuncu misal, nakli sakat ile Hazreti İmam Ali der, radıyallahu anh, dördüncü halife, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Beni Abdülmuttalib'i cem etti. Abdülmuttalib'in çocuklarını bir araya topladı. Onlar kırk adam idiler. Onlardan bazıları bir deve yavrusunu yerdi ve dört kıyıya süt içerdi. Belki kalbi razı olmaz diye ismi söylemiyorum. Bir arkadaşımız var, on tane tavuk yerdi. <laughs> Demek ki onun gibi yani. Halbuki umum onlara bir avuç kadar bir yemek yaptı, umumu yiyip tok oldular. Bakınız, Beni Abdülmuttalib'den öyleleri var. Bazıları bir deve yavrusunu yiyor. kırk kişi ya. Halbuki o insanlara sadece bir avuç kadar bir yemek yaptı. Şöyle bir avuç yemek. Ve umumu yiyip tok oldular. Yemek eskisi gibi kaldı. Sonra üç dört adama ancak kafi gelir, ağaçtan bir kap içinde süt getirdi. Umumen içtiler, doydular. Kırkı da içilmemiş gibi baki kaldı. İşte Hazreti Ali'nin şecaatı ve sadakati kadar bir mucize. Bunu nakleden dördüncü halife Hazreti Ali radıyallahu anh kelamullah veçhe. On birinci misal, naklisa ile Hazreti Ali Fatıma Zehra velimesinde Hazreti Ali radıyallahu anh Fatıma Zehra ile düğün şenliğinde Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam Bilal Habeşi emretti. Dört beş avuç un ekmek yapılsın ve bir deve yavrusu kesilsin. Hazreti Bilal der, ben taamı getirdim, pişen yemeği getirdim. Cenab-ı Peygamber aleyhisselam mübarek elini üstüne vurdu şöyle yemeği. Sonra taife taife sahabeler geldiler, yediler gittiler. O yemekten baki kalan miktara yine berekete dua etti. Bütün ezvacı tahirata, Peygamberimizin mübarek hanımlarına, annelerimize her birine birer kase gönderildi. Emretti ki hem yesinler hem yanlarına gelenlere yedirsinler. Evet, böyle mübarek bir izdivaçta elbette böyle bir bereket lazımdır ve bu katidir. Kesin olarak olmuştur. on ikinci misal, Hazreti İmam Cafer-i Sadık. Pederleri İmam Muhammed el Bakır'dan, o da pederi İmam Zeynel Abidin'den, o da İmam Ali'den nakleder ki, bak haberin başında yine Hazreti Ali radıyallahu anh var.
Fatıma Zehra yalnız ikisine kafi gelecek bir yemek pişirdi. İki kişilik yemek. Sonra İmam Ali'ye gönderdi. Ta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gelsin, beraber yesinler. Hem Hazreti Ali radıyallahu anh beyi hem de babası Peygamberimiz için iki kişilik yemek yapmış. Cenab-ı Peygamber teşrif etti, eve geldi ve emretti ki o yemekten her bir ezvacına, hanımlarına birer kase gönderdi, gönderdi. Sonra kendine hem Ali'ye, Hazreti Ali'ye hem Fatıma ve evlatlarına birer kase ayırdıktan sonra Hazreti Fatıma der, tenceremizi kaldırıp daha dolu olup taşıyordu. Meşiyet-i ilahi Allah dileyince hayli zaman o yemekten yedik. Acaba niçin bu nurani yüksek sesli rivayetten gelen şu mucizat-ı bereket gözüne görmüş inanmıyorsun? Evet, buna karşı şeytan dahi bahane bulamaz. Bir ayet-i celile var. En-nebiyyü evlâ bil mu'mine min enfusihim ve ezvacuhu ümmehatuhum. Yani Peygamberimiz her mümine nefsinden daha yakın ve Peygamberimizin hanımları da müminlerin anneleridir. Ayet-i celile var. Ezvacuhu ümmehatuhum. Peygamberimizin hanımları mesela Fatıma şey Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu anh, Hazreti Hafsa gibi Peygamberimiz hanımları bütün müminlerin anneleridirler. Burada öyle diyor. on üçüncü misal Ebu Davud, Ahmed bin Hanbel ve İmam Beyhaki gibi saduk imamlar Dükeynül Ahmesi İbn Said'il Müzeni'den, Müzeni'den hem altı kardeşiyle beraber sohbette müşerref ve sahabelerden olan Numan İbni Mukarrin Ahmesi'nin Müzeni'den hem Cerir'den naklederek müteaddit tarikleri Hazreti Ömer İbni Hattab'dan naklediyorlar ki, yani nice sahabeler hadiseyi Hazreti Ömer radıyallahu anh, o da ikinci halife, ondan naklediyorlar ki Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam Hazreti Ömer'e emretti. Ahmesi kabilesinden gelen dört yüz atlı yolcu için zad-ı zahire ver. Yiyecekler. dört yüz atlı. Hazreti Ömer dedi ya Resulallah, mevcut zahire birkaç saattir. iki üç şu kadar. Nasıl dört yüz atlıya vereceğiz? Kümesi oturmuş bir deve yavrusu kadar. Bütün ev toplasan şu kadar bir yığın, yığıncık. Ferman etti Aleyhisselam, git ver. O da gitti. Yarım yük hurmadan dört yüz süvari kifayetlerin zat-ı zahire verdi.
Ve dedi hiç noksan olmamış gibi eski halinde kaldı. Bak burada çok acık bir püf nokta var. Onu ben Bayram abiden isteyeceğim. Hani üstadın işine aklını karıştırma diye bir şey var. Bak abi, abi onu bir anlatır mısın?
Zübeyir abi.
Çünkü bu meseleyle alakadar.
O kadar anladın mı?
Abi şimdi burada şöyle diyor. Şimdi Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ömer radıyallahu anh'a emrediyor. Ahmesi kabilesinden gelen dört yüz atlıya yolculuk için zad-ı zahire ver. Hazreti Ömer dedi ya Resulallah mevcut zahire birkaç sağdır, kümes otu bir deve yavrusu kadardır. Yani şu kadar bir şey zahire nasıl dört yüz atlıya vereceğiz diye soruyor Cenab-ı Peygamber'e. Cenab-ı Peygamber Hazreti Ömer radıyallahu anh ferman etti. Git versen bak bunun sana. Ben ne diyorsam yap, git ver. O da gitti. Yarım yük hurmadan dört yüz süvariye kifayetlerini zad-ı zahire verdi ve dedi hiç noksan olmamış eski halinde kaldı. Üstadın işini aklını karıştırmayacaksın bir hatıra naklediyordunuz abi.
Şimdi Zübeyir abi Ustadın ilk hizmetine geldiğinde birkaç sefer memurunu bırakıp hizmetine gelmek istedi Zübeyir abi. Ustad razı olmadı. Sonra geldiğinde Zübeyir diyor, sen ne için geldin? Bu velidir, ahirette bana şefaat oldu diye mi geldin? Yoksa ihtiyardır, zayıftır, kimsesizdir değil mi geldin diyor. Sana yirmi dört saat mühlet diyor.
Çocuklar şöyle şöyle bu yer var şurada.
Zübeyir abi diyor, düşünme dışarı çıkıyor, geri geliyor. Düşündüm diyor, ya yok olmadı diyor. yirmi dört saat diyor, olmadı diyor. Düşün gel diyor. Efendim ben diyor, senin hizmetine diyor. Allah razı olsun diyor. Çorbanı pişireceğim. Çamaşırını yıkayacağım. Yemeği yapacağım. Çamaşır yıkayacağım. Allah razı olsun geldim. İhtiyardır, zayıftır böyle. Oldu, kabul diyor. Peki diyor. Onda Üstad Hazretleri her şey dakiktir yani. Yani şu saat nasıl saat dakik. Üstadın bir de beş saat geç, fıtır fıtır beş saat dedi. Beş saat geçmeyecek, yemek yemezdi. iki saat geçmeyecek, su içmezdi. Her şey Üstad dakiktir. Üstad Hazretleri o zaman beş altı tane vazife veriyor. Şunu yap, şunu yap, şunu yap. Benim bir talebe, benim talebem vardı. Birader zaten bir akrabanım. Onun gibi çalışacak. O yirmi kişinin vazifesini yapardın diyor. yirmi kişi mi çalışacaksın diyor. O zaman beş altı tane vazife veriyor. Şunu yap, şunu, şunu yap. Bu sırada bazı usta takip etmeye başlıyor. Ne yaptın? Bunu yaptın mı? Bunu yaptın, bunu yaptın diye soruyor. O zaman Zübeyir eli koyar. Bir saat içinde hemen vazife takip ediyor. O zaman eli kolu şaşırıyor. Diyor, Celal bekliyor. Ya ne yapacağım diyor. Herhalde ben yapamayacağım diyor. Üstad bir saat, beş altı tane vazife verdi, hemen takip etti. Ben daha hiçbirini yapamadım diyor. Ne yapayım diyor. Kolay diyor.
Üstad dediğini yapacaksın, kafan karıştırmasın. Mesela saat gece diyor ikide de ikide bir ıslah yazdı. Sen git bunu valiye ver diyecek. Sen o zaman kafanı çalıştıracaksın. Vali saat ikide yatır. Bekçi beni yakalar. Sizi yarın saat dokuz olsun. Vali yerine otursun. Ondan sonra verem desin dedi. Evet diyor. İşte aklını, kafanı çalıştırsın. Üstadın dediğini yapacaksın. Gerisine karışmayacaksın, muvaffak olursun. Ve hakikaten muvaffak olmuştur. Yani hayatta hiç itiraz etmemiştir. Peki hak yerine olmuştur.
Abi şu işi bitireyim.
Buyurun.
Ondan sonra on altıncı misal ve son misal. Başta Buhari, Kütüb-i Sayı nakli kat ile beyan ediyorlar ki Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh aç olmuş. Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam arkasından gidip menzil-i saadete gitmişler. Bakarlar ki bir kadeh süt, bir bardak süt oraya hediye getirilmiş. Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam emretti ki Hazreti Ebu Hureyre'ye radıyallahu anh ehl-i suffeyi çağır. Hacca gidenler Mescid-i Nebevi'de, Medine-i Münevvere'de, Mescid-i Nebevi'de o suffe ehlinin yerini biliyorlar. Orada ikamet eden bazı sahabeler. Ben kalbimden dedim ki e, bu sütün bütününü ben içebilirim. Ben daha ziyade muhtacım. Fakat emri nebevi için onları topladım, getirdim. Yüzü mütecaviz ediler. Sayıları sahabelerin yüzden fazlaydı. Ferman et. Hazreti Peygamber Ebu Hureyre ferman etti. Onlara içir. Ben de o kadehteki sütü birer birer verdim. Her birisi doyuncaya kadar içer, diğerine veririm. Böyle birer birer içirerek, hepsi bir bardak süt. Böyle birer birer içirerek bütün ehli suffe yüzden fazla o safi sütten içtiler. Bir bardak süt. Süt bitmiyor. Sonra ferman etti ki Ebu Bakiye ene ve ente feşra Peygamberimiz. Yani bir sen bir ben kaldım. İç bakalım. Ben içtim. İçtikçe iç ferman eder. Ta ben dedim seni hak ile irsal eden Zat-ı Zülcelal'e kasem ederim. Yer kalmadı ki, ki içeyim. Hani diyor ya bu süt sadece bana yeter. E şimdi iç bakalım. Yeterse iç. Sonra kendisi aldı. Bismillah deyip hamd ederek bakiyesine yüz bin afiyet olsun. İşte şu safi halis süt gibi latif, şüphesiz mucizatı bereketinde bahiri bereket, beş yüz bin hadisi hıfzını alan Hazreti Buhari başlı olarak Kütüb-i Sitte-i sayılan nakilleri gözle görmek kadar katı olmakla beraber. Medrese-i Kutsi Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam olan Suffe'nin namdar sadık hafız bir şekilde Ebu Hureyre'nin umum ehli suffe'yi manen işaret ederek, manen şahit göstererek adeta umunu temsil edip şu ihbarı tevatür derecesinde kat'i telakki etmeyenin ya kalbi bozuk veya aklı yok. Bak, Buhari beş yüz bin hadis ezberlemiş.
Nakleden o Ashab-ı Suffa'nın içerisinde demirbaş bir sahabe Hazreti Ebu Hureyre'dir. Şahitler yüzden fazla, sadece vazifesi Cenab-ı Peygamber'den İslamiyet'i öğrenmek olan o demirbaş sahabelerdir. Yani vak'a ne kadar emin ellerden geliyor. Şimdi haber bu kadar doğru olunca, şimdi bu kadar doğru haberi kabul etmeyen adamın ya kalbi bozuk veya aklı yok. Acaba Hazreti Ebu Hureyre gibi sadık ve bütün hayatını hadise ve dine vakfeden وَمَنْ كَذَبَ عَلَيْ مُتَعَمِّدًا فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ hadisini işiten. Yani bilerek bana yalan isnat eden adam hazırlasın cehennemden yerine. Hadisini işiten ve nakleden hiç mümkün müdür ki hıfzındaki ehadis-i nebeviyenin kıymetini ve sıhhatini şüpheye düşürüp ehl-i suffenin tekzibini hedef edecek mal bir söz ve asıl bir vaka söylesin, haşa. Yani ashab-ı kiram vazifelerini en güzel yaptılar. Onun için Bediüzzaman Hazretleri yer yer ashab-ı kiramı tahlil ederken ehl-i sünnet ve cemaat dediğimiz dinimizin büyük imamlarının ittifakını da bir delil olarak gösterir. Dinimizin büyük imamları diyorlar. En makbul insanlar başta fahri kainat olmak üzere Adem Aleyhisselam'a kadar bütün peygamberlerdir. Bütün peygamberlerden sonra da en makbul insanlar peygamberimizin sahabeleridir. Onun için Bediüzzaman Hazretleri diyor, bir sahabeye ulaşmak için hakikaten sahabe olmak lazım. Demek külli fazilette sahabeye ulaşmak mümkün değil. Bu bereketi taama ait olan mucizelerden sonra mevzu devam ederken bunun sonra Bediüzzaman Hazretleri'nin bir duası var. Bu duayı okuyarak bahsi tamamlıyorum. Ya Rab şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha. Vesselam.